Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz. Bugün 2008 model Megane anlatacağım. Bu incelemeye geçmeden önce ve izlemeden önce kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Megane 2008 model 1.5 dizel otomatik ve ekstrem donanımdır. İsterseniz incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, bu aracın anahtarı, daha doğrusu kartı. Şu an bunda ışık görünmüyor ama bu bagaj kilidi, bu kapı kilidi, bu kilit açma. Araç çamurlu, kusura bakmayın çünkü burada inşaat falan çok. Bulunduğumuz yerde altyapı çalışmaları yapılıyor. Ondan dolayı yeni çamurdan temizleyemedik aracı. Bir de temizlesek de tekrar batacaktı. Ondan dolayı temizlemedik. Renault'un uzun zamandır kullandığı K9K motor, 1.5 hacmine sahip. Üstten tek eksentrikli ve 8 valfli bir motor. Bu 100 beygir, 200 Nm torku var. Bu Euro 4 arkadaşlar ve otomatik şanzımanla kombine edilmiş. Motor içi biraz sıkışık. Hani burada egzoz deposu biraz hep alan ergonomisi için hep kenarlara, köşelere sıkıştırılmış bir şekilde. Motorun üzerinde bir kapağı var. Herhangi bir izolasyon yok burada. Çamurluklar plastik. Tamam arkadaşlar, bu sırtlık ayarı, bu yükseklik ayarı. Orada da ileri geri manuel olarak ayarlanıyor bu arabada. Koltukların dizaynı ekstreme özeldir. Kafalık yükseklik dışında herhangi bir ayar yok kafalığın. Herhangi bir bel desteği de yok. Evet arkadaşlar, bu ekstrem donanım olduğu için sadece ön camlar otomatik, arka camlar manuel. Burada da üst donanımlarda ayna ayarı oluyor. Bunda yok. Ayna ayarı burada. Bir de arkadaşlar üst donanımlarda burada bir göz oluyor. Bunda o da yok. Alüminyum görüntüsü verilmiş. Böyle gri renkli bir kapı kolu var. Burası sert plastik arkadaşlar. Burası kumaş kaplı. Buralar sert plastik. Burada bir hoparlör kapağı var. Ve bir gözü var. Gözün boyutu iyi. Burada bir gözü var. Gördüğünüz üzere emanet koymuş araç sahibi. Ne kadar büyük olduğunu anlamak isterseniz arkadaşlar. Hani şöyle yapayım. Bir bez koyayım oraya. Hani bezi alacak kadar boyutu var. Gizli, güzel. Hani enteresan bir göz. Ben pek beğenmiyorum çünkü aracın ağırlık merkezini yukarı çeker. Öyle şeyler, arabanın tabanına yerleştirilen boşluklar. Oturma pozisyonu falan daha yüksek yapar. Daha yüksek olunca da ağırlık merkezi de yükselir. İçine geçelim. İçi çok sıkışık değil. Güzel. Burada direksiyonu güzel. Direksiyon deri kaplı ve buralar delikli deri. O açıdan güzel. Burada farların yükseklik ayarı manuel ve göstergelerin ışık şiddetini manuel olarak arttırabiliyoruz. Burada direksiyon ayarı için bir yer. İşte buradan farları açıyoruz. Far kumandaları buraya yerleştirmişler. Buradan sinyalleri çalıştırıyoruz. Ve ekstradan buradan radyoya müdahale edebileceğimiz bir ünite daha var burada. Yol bilgisayarı burada. Yakıtı ortalama 5.9 yakmış. Anlık. Kilometre serviste kalan gibi. Yani buradan yol bilgisayarını görebiliyoruz. 5.9 litre yakmış ortalama. İyi bir yakıt tüketimi. Buralar biraz yumuşak gibi arkadaşlar. Yani kötü değil. Ama biraz esniyor. Burası da yumuşak, bu plastik kaplı. Buralar biraz sıkışmış arkadaşlar zamanla.
Onun haricinde burası sert plastik. Hani yumuşak değil. Ama buralar yumuşak kenarlar plastik bakımından. Ve aşağı kadar da iniyor neredeyse yumuşak plastik. Burada orijinal bir teybi var. Burada iç kaloriferi ve klimayı kontrol ettiğimiz bir ünite. Klimayı buradan açıyoruz. Kapıları kilitleyip açtığımız bir yer. Aracı çalıştırıp stop ettiğimiz bir tuşu. Tuşla çalışıyor araba. Dörtlü flaşör. Kartı hatta buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kart böyle buraya yerleştiriliyor. Bu zamanda inovatif bir şeydi. Burada ki yer arkadaşlar OBD soketinin yeri. Burada herhangi bir göz yok. Burada böyle bardak koymaya gibi bir yer var. Bu araba 4 ileri otomatik şanzımana sahip. Burada manuel bir el freni var. Değişik bir dizayna sahip. Karartmalı bir dikiz aynası var. Manuel kararıyor. Burada güneşliği var. Makyaj aynası var ama ışıksız bir makyaj aynası var güneşlikte. Burada da bir güneş, buradaki güneşlikte de bir ayna, makyaj aynası var. Bunda kapak yok. Işık da yok. Burada sağ tarafın okuma aydınlatması var. Orta ışık var. Sol tarafa bir okuma ışığı verilmemiş. Onun haricinde arkadaşlar bu şoför tarafı böyle. Burada direksiyonda hava yastığı ve burada da bir hava yastığı var. Evet arkadaşlar, sağ arkaya geçecek olursak eğer herhangi bir kapı tutma kolu yok burada. Onun yerine öyle bir çukur var. Burası kapı gözü. Hani kapı gözünün boyutu güzel ama içinde herhangi bir kaplama yok. Sert. Biraz esniyor ama şey yani plastik esnemiyor. Sert plastik var. Esniyor ama. Burada bir hoparlör kapağı gibi bir yer var. Hoparlör var mı belli değil. Buralar sert arkadaşlar. Bir doku verilmiş ama malzeme. Burada da alüminyum bir kapı kolu var, alüminyum renginde. Burada bir manuel bir cam açma kolu var. Rahat çalışıyor mekanizma. Ondan yana sıkıntı yok. Burada böyle bir noktalı desenli bir görüntü verilmiş. Neyse arkadaşlar, arka koltuklarda burada bir göz yok. Onun haricinde arka koltuklar böyle. Yani arka koltukların içinde de kafalık var. Ve arka koltuklar buradan böyle basınca yatıyor. Mekanizma yatırması çok zor değil, kolay. Ve emniyet kemerleri saklanmış arkadaşlar. Bir yerinize batmaz. Isofix var koltuklarda. Bir oturayım, bir diz ve baş mesafesini göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, diz mesafesi güzel. Kötü değil. Yani bir iki parmak kalıyor. Baş mesafesi limit. Hani baş mesafesi belki 1.90 biraz sığar. Belki sığmaz. Yanda sıkıştırmıyor çok kafamı. Burada bir yer var arkadaşlar. Buraya eşya koyabiliyorsunuz. Onun haricinde burada herhangi bir kolçak yok. Dört kafalıkta kalkıyor. Herhangi bir perdesi falan yok arkada ama üst donanımlarda var. Burada bir tane ışığı var. Arkaya geçelim. Arkada plaka şeyde, tamponda park sensörleri var. Bunlar sonradan. Makyajı kasalı için stoplar daha farklı. Buradaki tuşa bastığımızda bagaj kilidi açılıyor. Ve buradan açıyoruz. Kenarlarda mekanizması var. Herhangi bir içeri giren çıkan bir kısım yok buralarda. O açıdan güzel. Bagajın oralarda herhangi bir giriş çıkan olmaması. Bagajın her yeri halı flex kaplı. Burası da öyle bir malzeme kaplaması var.
Bu bagajın altında stepnesi var ve bu stepnenin sağında solunda fazlasıyla boşluk var arkadaşlar. Bu fazladan boşluk olması güzel. Ama insanın kafasında da güvenlikle alakalı soru işareti uyandırıyor. Saklayabilirsiniz eşyalarınızı. Bagaj yukarı doğru büyüyor. O açıdan da iyi. Bagajın ağzı hani şu ortası biraz daralıyor. Bilmiyorum bir şey koyarken zorlar mı sizi ama pek sanmıyorum. Bagajı 520 litre bu arada. Herhangi bir tutma yeri yok burada bagajı. Üstten tutuyoruz ve buradan kapatıyoruz. Deposu kapağı burada. Avrupa araçlarda sağdadır. Amerikan arabalarında soldadır ve Japon arabalarında soldadır. Bu tarafta da eşya gözü var aynı. Boyut olarak güzel eşya gözleri ama içinde izolasyonu yok. Burası da aynı şekilde esniyor ve burada da böyle siyah noktalı kare şeklinde desen yapılmış. Burada hoparlör kapağı var. Burada el tutamağı burada. Herhangi bir kol yok böyle. Cam manuel olarak açılıp kapanıyor. Güzel ama rahat çalışıyor. Burada bir kumaş kaplaması var. Sert arkadaşlar plastik, yani yumuşak bir dokuya rastlayamadım. Burada herhangi bir göz yok. Kolçak yok. Bahsetmiştim. Bunu böyle yatırdığımızda buradan da bagaja 2+1 şeklinde erişim sağlayabiliyoruz. Bunlar güzel, rahat ve hani geniş erişim sağlayacağınız yer. Hani yatırdığınızda da iyi fazla şey öne doğru uzatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradaki kapı gözü dolu. Çok bir şey gösteremeyeceğim size. Ama hani iyi kullanışlı bir gözü var. İçinde herhangi bir izolasyon olmadığı için ses yapar. Burada bir hoparlör kapağı var. Cam tuşunu buraya konumlandırmışlar, sağ ön camın tuşunu. Bu kapı tutamağı burada. Güzel. Kapı kolu da buraya konumlandırılmış. Biraz aşınıyor arkadaşlar bu gri alüminyum gibi görüntü. Ve altından beyaz plastik görünmeye başlamış. Buralar sert plastik. Burada ayna ayarı manuel. Kumaş kaplı buralar. Buralar sert plastik arkadaşlar ve burada o kare şeklindeki görüntü devam ediyor. Bu koltukta sırtlık ayarı var. Yükseklik ayarı yok. Bel desteği yok. Hava yastığı var sadece yanında ve ileri geri bir ayarı var. Torpidosuna buradan bakıyoruz, ulaşıyoruz. Torpidosu derin arkadaşlar. Gerçekten de güzel. Bayağı kolum içeri giriyor. Torpidonun geniş olması güzel bir özellik. Burada da kalemlik gibi bir şey yer yapmışlar. Bunun içinde de bir göz var ayrıca. Hani göz olması torpidoda güzel arkadaşlar. Ve hakikaten derin ama herhangi bir izolasyon vesaire yok. Başka bir fonksiyonu yok torpidonun. Işığı var. Işık sadece buraya aydınlatıyor. İçeriye doğru bir aydınlatma sağlamıyor. Uşak plastik buralarda da devam ediyor. Orada bir tane tweeter kapağı var. Altında tweeter var mı bilmiyorum. Burada da arkadaşlar bir göz var. Göstereyim size. Burası da aynı şekilde göze sahip. Genelde bunlar kırıldığı da oluyormuş arkadaşlar. Çok sert bastırıldığında, ağırlık falan geldiği zaman üzerine kırılıyormuş. Bunda kırık değil, bunda sağlam. Evet arkadaşlar, bu ekstrem donanım olduğu için jantları farklı. Daha değişik bir jantı var. Normalde bijonları görünmez bunlar. 4 bijon var. Ön arka disk fren. Frenleri gayet güzel. Sert hatta biraz. Renault'lardaki gibi. Hani tüm Renault'lar gibi frenleri sert, güzel.
İyi tutuyor mu frenleri bilmiyorum ama sert pedal hissiyatı. Bu siyah farların içi siyah renk çünkü bu ekstrem donanıma özel. Sonradan değil. Bu arabanın ağırlığı 1250 kilo. Yani o dönemki C sınıfı, C kompakt sınıftaki sedanların ağırlığı aşağı yukarı bu kadar. 4 ileri şanzıman var. Araçta söylemiştim. 4 ileri şanzıman günlük ihtiyaçlarınızı karşılar ama aşırı bir performans beklentiniz olmasın. Bu şanzıman ve bu motor bu aracı 14,5 saniyede sıfırdan 100 kilometreye çıkarıyor. Yani biraz uzun bir süre. Direksiyonu elektrikli. Elektrikli direksiyon olduğu için direksiyonda pek bir hissiyatı yok. Onu söyleyebilirim ama yumuşak. Yani sert değil direksiyonu, o iyi. Ama yüksek süratte falan güven vermeyebilir. Evet arkadaşlar, bu otomobil de böyleydi. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.